Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 31 Temmuz 2024 Çarşamba, görüldüğü üzere saatler 18.14 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. 3-4 dakika kadar önce saat 18.10 itibariyle Borsa İstanbul'da bir gün daha geride kaldı. Seans kapandı. Videomuzun konusu Altınay Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi hissesi ALTNY olacak. ALTNY yine harika bir günü geride bıraktı. Üstelik de BIST 100 düşerken BIST 100 bugünü 10.638 puandan kapattı. Günlük bazdaki düşüşü %0.50 oldu. Google henüz güncelleyememiş 15 dakika geriden geldiği için. Ancak 10.638 puandan kapattığını söyleyebiliriz. Karanlık oda çıkışı. Altınay ise öğlen olmadan tavanladı. Saat 12 olmadan ve tavanda da gün kapanışı yapmayı başardı. Dün tavandan alan Şeker Yatırım'ın hissede satışa geçtiğini gördük. Ancak bu BOFA öncülüğünde pek çok farklı kurum tarafından karşılandı ve hisse bir kez daha tavan oldu. Bu ara en iyi performans gösteren hisselerden biri. BIST 100'ün kötü döneminde yatırımcısına kazandıran ender hisselerden biri oldu. Hacmi de bir hayli yüksekti ve bu hacimle tavanlaması da ekstra iyi oldu yatırımcılar için. Peki neden tavanladı? AKD'sini alanla satanla tahtasına geçmeden önce şunu belirtelim. Bugün Borsa İstanbul'da en iyi performans gösteren hisselere baktığımızda genellikle savunma alanında faaliyet gösteren şirketler olduğunu görüyoruz. Örneğin SDTTR'de, yani SDT Uzay Savunma şirketi var bilindiği üzere. Onun hissesi var SDTTR. O da yine %7,65'lik artışla kapattı. Yine şöyle yükselen hisselere yan ekranımdan baktığımda Hatsan Gemi var ki dün önemli bir kap bildirimi gelmişti. Papilon Savunma var. Papilon Savunma %6 seviyesinde prim yaptı yine bugün için. Savunma teknolojileri, askeri alanda faaliyet gösteren hisseler bugünü iyi geçirdiğini söyleyebiliriz. Bunun da en büyük sebebi bilindiği üzere İsrail-Filistin savaşı devam ediyor ve İsrail-Filistin savaşının etkileri farklı coğrafyalarda da görülüyor. Ne gibi? İran bilindiği üzere bu savaşa inorganik de olsa dahil konumda farklı saldırılar düzenledi. İsrail'in de yine İran topraklarında farklı saldırıları oluyor. Son olarak İsmail Haniye, yani Hamas'ın siyasi büro başkanı dün İran'da bir programa katılmış. O programda Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmıştı bilindiği üzere İran'da. Bu yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin törenine katıldıktan sonra gece saat 2 sularında bir saldırı düzenlenmiş İsrail tarafından ve İsmail Haniye hayatını kaybetmiş. Yani bölgede sular ısınıyor. Bu durum pek çok hisseyi olumsuz etkilerken bazı hisseleri de olumlu etkiliyor. Ne gibi hisseleri? İşte burada gördüğümüz üzere savunma teknolojileri alanında faaliyet gösteren, savunma alanında faaliyet gösteren şirketleri, askeri alanda faaliyet gösteren firmaları olumlu etkiliyor. Altınay Savunma'da bunlardan biri olarak dikkat çekti ve son dönemde 80 lira seviyesinden buraya kadar hızlı şekilde geldi. Öncesinde elbette biraz daha aşağıyı da görmüştü ama özellikle 80 liradan buraya resmen görüldüğü üzere 16-17 Temmuz'da 80 lira seviyesinde, oradan buraya 2 haftalık zaman diliminde %50 primlendi. Daha alt seviyelerini saymıyorum. Bugünün istatistiki verilerine geçmeden önce şunu da belirtelim. Bazı özel durumlarda bu tip durumlar gerçekleşebiliyor. Ne gibi? Bilindiği üzere pandemi süreci atlattık. Pek çok hisse tarumar olurken sağlık sektöründe faaliyet gösteren şirketler iyi mi kötü mü, bilançosu nasıl ve benzeri hiçbir şeye bakılmadan sağlık sektöründeki onlarca şirket tavan serisi yapmıştı borsamızda. Yine dünya çapında da pek çok sağlık şirketinin hisselerinin primlendiği görülmüştü Covid-19 pandemi sürecinde. Bu pandemide pek çok hisse ise tarumar olmuştu. Yine Orta Doğu'da da sular ısındıkça pek çok hisse kötü performans gösterirken sektör özelinde bu hisselerin öne çıktığını gördük son dönemde. Altınay Savunma'nın günü tavanda kapattığını söyledik. İstatistiki verilerine göz atalım, ardından da tahtasına göz atalım birlikte. En hacimli kağıtlar arasında da yer aldı bugün itibariyle. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 114 lira 70 kuruş oldu. En yüksek seviye 123 lira 40 kuruş oldu. Ki bu seviye zaten tavan düzeyiydi. Ağırlıklı fiyat ortalaması 120 lira 11 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da üzerinde gün kapanışı yapmayı başardı. Halka açık konumda 58 milyon 800 bin lotu var. Bu lotların 19 milyon 784 bin adedi hacme konu olmuş. Yaklaşık 3'te 1'i %33-34'ü hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 2 milyar 376 milyon lira olarak gerçekleşmiş. 2 milyar 376 milyon liralık hacim rakamının tüm borsada Altınay Savunma'ya en hacimli 12. kağıt, 11. kağıt olma durumunu getirdiğini görüyoruz gün bazında.
En hacimli ilk kağıt Türk Hava Yolları'ydı bugün borsada. Ardından Ereğli, İş Bankası C hissesi, İşçitir, Garanti, Tüpraş, Akbank, Sasa Polyester hissesi, Sasa, Konter, Kontrolmatik hissesi, Kontur, Yapı Kredi hissesi, Bimaş ve ardından da Altınay geldi, ALTNY hisse. Ekgio, Aselsan, Yiğit, Onur Yüksek Teknoloji, Koç Holding gibi pek çok önemli şirketin hissesinde geride bıraktığını gördük. Şimdi geçelim hissenin AKD'sine. Bugün kim aldı, kim sattı ve tavan olurken hisseyi yükselten aracı kurumlar hangileriydi? Birlikte buna göz atalım. Alım tarafında Bank of America'yı görüyoruz ilk sırada, 700 bin lottan fazla almış. Deniz Yatırım onu 437 bin lot ile takip etmekte. Deniz Yatırım'ın ardından QNB Finans'ı görüyoruz. 250 bin lotla onu takip ediyor. Ak Yatırım 226 bin lot almış. Global 107 bin lot almış durumda. Diğer aracı kurumlarda 234 bin lot seviyesinde alım yapmışlar görüldüğü üzere. Satıcı tarafına baktığımızda Şeker Yatırım 426 bin lot satmış. Şeker Yatırım'ın dün aldığı lotları sattığını görüyoruz. Vakıf Yatırım 416 bin lot, A1 Kapital 193 bin lot satmış durumda. Osmanlı Yatırım, Osmanlı Menkul 165 bin lot satmış. Marbaş 145 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 613 bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler. Kapanış tahtasına baktığımızda hissenin tavanında 2 milyon lottan fazla alım emri beklediğini görüyoruz. Hatta bu rakam şimdi yan ekranından bakıyorum, biraz daha artmış. Ben saat 17.55 sularında bu ekran görüntüsünü almıştım ama 2 milyon 700 bin lot dolayında olduğunu görüyorum. Gün sonu itibariyle tavanda bekleyen lot sayısının. Açıkçası son dönemde çok iyi primlendiği için pek bir şey söylemek mümkün değil bu noktadan sonra. Kısada terste bırakmaya çalışabilirler ama ortam gerildikçe de işte sürpriz haberler gelebiliyor. İsmail Haniye'nin dün öldürülmesi gibi. Bu da bu tip hisselere yarayabiliyor. Zaten temelinin iyi bir şirket olduğunu, Kaan Savaş Uçağı'nın tedarikçilerinden biri olduğunu çok önceki videolarımızda bahsetmiştik halka arzından önce. O videolarımızda duruyor, yine göz atabilirsiniz. BOFA'nın da bugün yüksek seviyeden 702 bin lot alması önemli. Yarın eksi açmasını beklemiyorum önce. Muhtemelen pozitif açacaktır. Sonra BOFA'nın hareketleri tahtada takip edilmeli. BOFA satışa geçmezse yoluna devam edebilir. Ama BOFA satışa geçerse bir miktar dinlendirmek isteyebilirler hisseyi son primlenmesinin ardından. Dediğim gibi bu ulusal ve uluslararası gelişmeler de bu konuda son derece etkili olacak. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Gündemi de takip etmek gerekiyor bu hisseyle birlikte.
Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.